Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada evim falan var. Gizli yerde var hatta. Dur bir şey yapayım. Sabah yapayım. Aa, nasıl gireceğiz? Neyse burayı kırayım. Game mode'dan alırım. Ben zaten Game Mode 0'da. Dur. Ha, evimi gösteriyorum. Böyle bir yukarısı da var hatta. Golem ne yapıyorsun? Patron değilim, sen ne yapıyorsun? Hiç kim yaklaşan yok. O diyor salaklar da gitti. Aynen gitti işte. Bak. Oğlum Amerika'nın ben alttayım arkadaşlar. Zaten game mode'dayım. Game mode dediğin adam geldi. Burada böyle bir ormanım var. Orman. Or. Oğlum çok gitmişim ya. Amerika'nın kafasına kadar gittim. Ha, burada bir ormanım var. Burada işte kaçayım, kaç kaç kaç. Ananı. Ben boş yerlere bu elmas koyayım. Şimdi düşeceğim hatta. O da öyle gidiyor işte. Burada da böyle bir şey var. Onu gösterirsem zamanım olmayacak. Uy, böyle bir manzarası. Dikkatli ol ha. Tamam patron. Ben gidip bir tarafa bakayım. Burada da bir gizli yerimiz var. Ha. Girmek istiyorsanız video like atın, gireriz. Gidiyorum. Ve girdik. Geldik. Gizli yer de var ha. Bakın şimdi bu böyle var ya. Bakın şimdi. Hii, çıktım. Bak böyle geliyor, böyle çıkıyor. Görüyor musun? Zombi falan. Burada girmiyor. Burada hiçbir şey yok. Ona göre bunu kırdım. Saçma bir. Burada yok arkadaşlar. Burada koymam saçmaydı biraz. Hiçbir şey koymadım işte. Burada elmamı koyayım buraya. Arkadaşlar işte böyle bir evim var. Ev dedim de gizli yerim var. Güzel yaptı, uğraştım ama. Like atın. Kanala da abone olun. Ha, şimdi ormanda kalmıştık. Gelin bakalım. Böyle dümdüz gidiyorduk.
İşte böyle gidiyorum. İşte böyle. Toprağı da kırsam artık çıkmış gibi oluyorum. Dur toprağı kırayım. Size göstermek istiyorum. Oranı nasıl? Artık bunu da elmasla kaplayayım. İnsanlar uça uça gitse. Uça uça bıktım. Oha. Oğlum siz mi çıktınız? Patron ne yapayım işte. Oğlum hıyar o, ne yapacaksın? Bak şimdi elmastan oluyor mu? Sanırım hayır patron. Olsa sana sorurum. Olsa seni öldüreceğim ama. İyi tamam. Ananı. Olmuyor lan. Oğlum ben o kadar. Hayda ne oluyor? Arkadaşlar elmas falan da var. Tamam var. Patron ölüyorum. Öldüreceğim. Aa, elmas kılıncım var benim. Yeah. Bakalım bir de hangi kılıncı öldürebiliyormuşum. Dur. Dur. Heh, böyle. Böyle böyle ve böyle. Bakalım ilk önce fakir. Bakayım kaç? 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 19'da öldü. Şimdi yenisini yapacağım. Bakın ha. 19'da öldü hatta bu. Çok zor da değil ya. 19 da ne? 19 sapak bir şey. Bakalım kaçta öldürecek. Yuh, 19 vuruş da ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, yuh, 17, 17, 18, 10, 4, 1, 2, 3, 4, 5, dur, ha, 9, 11 oldu.
15. Altın kılıç bir de bok, bok gibi. Sarı mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20'de öldü biraz. Oğlum fakir falan kullanmıyor şu an. Şimdi en iyi. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Arkadaşlar böyle işte. 8 vuruyor, 7 vuruyordur. 8 vuruyor ama. Ne yaptım lan? Arkadaşlar videoyu kapattım. Hemen kartlar kısmından da bu oyunu bulabilirsiniz. Yani bu şeyleri gizli yerime falan koyuyorum. Not gitsin. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.